Yılbaşı için bir haftalık bir süre kaldı. Mağazalar yılbaşı için hediye seçeneklerini, LED ışıklandırmaları ve tüm hazırlıklarını tamamladı. Burdur'un Bucak ilçesinde hediyelik eşya mağazası işleten İsmet Hayta, yılbaşına özel hediye seçenekleri hakkında Kanal 15 mikrofonuna konuştu. Yılbaşı için geri sayım başladı. Mağazalar yılbaşı için hediye seçeneklerini, LED ışıklandırmaları ve tüm hazırlıklarını tamamladı. Yılbaşı vesilesiyle sevdiklerine hediye almak, onları mutlu etmek isteyen vatandaşlar için hediye seçeneklerinde ürün yelpazesi oldukça geniş. Hediyelik eşya satışı yapan mağazalarda yılbaşına özel hediye seçenekleri vitrinleri süslüyor. Burdur'un Bucak ilçesinde hediyelik eşya mağazası işleten İsmet Hayta, yılbaşına özel birbirinden güzel ve anlamlı hediye seçenekleri hakkında Kanal 15 mikrofonuna konuştu. Hayta, kadınlara ve erkeklere özel yılbaşı hediye seçenekleri, ev dekorasyon ürünleri ve evinin bir köşesinde yılbaşı teması oluşturmak isteyen vatandaşlar için yılbaşı ağacı, süslemeler ve LED ışıklandırmalar hakkında bilgi verdi.
Yılbaşı için en başta çam ağaçlarımız gündemde şu anda. 30 santim, 60 santimden 120 santim şu anda rovaçta olan boylarımız. 60, 90, 120 santim olarak şu anda hızlı giden bir grubumuz var. Kendilerine yılbaşı köşesi hazırlamak isteyenlere bir fırsat. Yine çikolata gruplarımız yılbaşına özel, parfüm gruplarımız, çakmak ve takı setlerimiz mevcut yılbaşında ağırlık olarak giden. Yine ev dekorasyonu, mutfak eşyası, oyuncak grubu ve karkürel çeşitlerimiz mevcut. İşletmemiz olarak biz hazırız. Siz de sevdiklerinizi mutlu etmek istiyorsanız, kendilerini özel hissetmek istiyorsanız işletmemize bekleriz. Çeşidimiz bol, ürünümüz çok. Çam ağaçlarımız yılbaşına özel 100 liradan başlıyor. Süs grupları yine 50 liradan, hatta 35 liradan başlıyor. LED grupları, aydınlatma grupları isterse çam ağacını renkli göstermek isteyenlere 100 liradan başlıyor. Set gruplarımız saati, çakmağı, bilekliği, tesbihi erkek grubu olarak 375 lira. Bayan takı setlerimizde yine aynı şekilde kampanya yaptık. Su almaz şekilde saatimiz, kararmaz bileklik, küpe, kolye çeşidiyle 375 lira. Çakmak çeşitlerimiz birinci sınıf kalitelidir. Onlar da 200 liradan başlayan fiyatlarla Bulabilirler. Yine çikolata grupları 20 liradan başlayan, şekerleme grupları 20 liradan başlayan fiyatlarla müşterilerimize hitap ediyoruz.
Her bütçeye uygun hediye seçeneklerinin mevcut olduğunu belirten mağaza sahibi İsmet Hayta, yılbaşına özel satışa sunduğu hediyelerin fiyat aralığı hakkında da konuştu. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi temennisinde bulundu.
Eskiden çocukluğumuzda Almanya'dan veya dış ülkede tanıdıkları olan, amcalar, dayıları olan daha iyi bilir. Yılbaşı Noel Baba şeklinde çikolata grupları var. Bu İstanbul'da bir firmada vardı. Uzun uğraşlar sonunda diyaloğa girerek sağ olsunlar arada aracılarımız da vardı. Onların teminiyle biz de Bucak halkına böyle bir grubu yani hem eskiyi hatırlatmak hem de yeni nesile bunu gösterebilmek için böyle bir gruba girdik. En azından eskiyi yeniye aktarabilmek güzel bir şey. İçinde hediyeler de var. Oyuncaklar çıkıyor. Çeşitli oyuncaklar çıkıyor. Küçüğü, orta, büyük olarak sınıflandırma, yani bütçesine göre kimsenin hayır diyemeyeceği fiyatlarla müşterilerimize hitap ediyoruz.